Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir kargo açılışımız var. Yanında Elif var tabii ki. Bakalım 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 bugün bizim nelerimiz gelmiş. Şöyle değişik Sanrio karakterleri falan görüyorum. Değişik stickerlar falan da var. Hemen bakalım bakalım şöyle. Çıkarayım arkadaşlar böyle ben bu masanın üstüne. Sonra birlikte bakalım.
Arkadaşlar o, o e, şey bir tane kitap görürseniz o kitap işte benim. Ben istemiştim.
Hangisi? Bakacağız bakalım. Dur şimdi hangileri senin hangileri değil. Arkadaşlar bir paketim daha var burada. O yüzden ikisini iki videoya bölmem gerekecek. Çok uzun olacak çünkü. Bakın böyle bir sürü şeyler var. Hangisinden başlayalım şöyle. Ay vaşilerden. Şu vaşiye bakalım. Elif bulutlu vaşiyi çok severim. Sonra hemen ikinci sırada Elif'in istediğini açalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ben vaşilere bayılıyorum.
Arkadaşlar bir dinler misiniz şu sesi?
Tabii ki ben de o arada bunu açayım. Elif o ne öyle bilmiyorum bu arada. Arkadaşlar o değişik bir şey ama bunu nasıl açacağız onu da bilmiyorum. Şöyle yaptım ama bakalım. Şöyle arkadaşlar köşesinden bakın dışında bir jelatin var. Jelatinini açıyorum. Allah ne kadar zor açıldı. Heh. Bakın arkadaşlar bunu şimdilik açmayayım şurasını ya da göstereyim mi size ya? Hadi neyse uçlarını göstereyim. Zaten diğer vaşilerim de burada. O yüzden göstermiş olalım. Şöyle şuradan açıyoruz arkadaşlar. Bu ucunu keseceğiz. Şöyle bakın. Nereden açıldı? Ha şuradan. Bakın şöyle içinde. Şurayı ben tabii yırttım yanlışlıkla ama zaten bir sürü var içinde. Bakın arkadaşlar turuncu bulutların olduğu çok sevimli bir washi serisi. Böyle kocaman bir rulo bakın. Yani içinde daha çok var. Bunların ben diğer renklerini de almıştım. Muhtemelen onlar da buralarda bir yerlerdedir arkadaşlar. Hemen ben bunu sarayım ve Elif'in elindekini açalım. Elif ver bakalım o neymiş. Bu Sanrio karakterleriyle alakalı şöyle bir kutu. Ben de bilmiyorum ama galiba bunun içinden... Aa ben bunu biliyorum Elif. Bunun sadece jelatinini açabiliriz arkadaşlar. Bunu çünkü videoda yapacağız birlikte.
Niye ki?
Bunun içinden şeyler çıkacak. Hemen bundan sonra bunun videosunu çekeriz, tamam mı? Sakın pıt pıt yapma. Bakın arkadaşlar içinden hayır yapma, bak burada böyle puzzle gibi.
Pıt pıt yapayım mı?
Bakın görebilecek misiniz bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle çizgiler var.
Oo, bakın on bir, on, dokuz.
on bir evet. İçinde tam yirmi dört karakter var. Şöyle yapacağız mesela. Pıt diye buraya bastıracağız. Şöyle yapacağım mesela bastıracağım. Buradan bir karakter çıkacak. Pıt diye bastıracağım, bir karakter çıkacak. Arkadaşlar bunun videosunu diğer kanallarımızda çekeceğimiz için bunu açamayız.
Arkadaşlar bana da bazılarını hediye edin lütfen.
Bakalım belki hediye ederim. Şöyle dursunlar. Ee, o çok güzel bu arada. Hemen makas istemiştim senden anneciğim. Evet makasımız burada. Şöyle küçük bir tane kutumuz var. Büyük bir ihtimalle bundan tatlış tatlış stickerlarımız gelecektir. Hemen bakalım. Ya bunlar ne? Elif.
Şunu ben alayım. Bu benim olsun. Bu benim, bu benim, bu benim.
Arkadaşlar dur tut bir dakika şu anda. Video çekerken veriyorum ya sana zaten. Elif'e ben sürekli stickers yağmuru yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Elif şuna bak, kuzusu var ya, bu ne?
Durun. Bakın. He.
Ay bu da çok güzelmiş.
Dur. Buna gerek yok. Buna da gerek yok.
Bu da çok güzel.
Buna da gerek yok.
Bakın bu da çok tatlı.
Bakın Heyday, Heyday'deki, Heyday'deki kuzu ve Heyday'deki kız.
Allah'ım. Aa evet, Hay Day oynuyoruz biz arkadaşlar. Hay Day'i seviyor musunuz? Hay Day oynuyorsanız birlikte mahalle kurabiliriz. Bakın şöyle. Çok güzel stickerlar gelmiş. Ben bunları çok beğendim. Kızlı ve hayvanlı. Şöyle çöplerimizi Elif sen böyle bir tarafa al. Ee, arkadaki çöpe koyabiliriz. Bakın şöyle bir sticker paketi gelmiş. Hemen onlara da bakmak istiyorum arkadaşlarım. Şöyle açalım açalım açalım. Allah. Şöyle. Aa bu şey ormandaki orman kızları gibi bir şey galiba. Bakın şöyle kart da gelmiş bir tane.
Bu kart benim olabilir mi?
Olsun bakalım, Elif kartlarla o kadar yaratıcı şeyler yapıyor ki arkadaşlar. Ben de size şöyle göstereyim. Bakın köpeğin yanında uyuyan bir kız. Biraz böyle doğa, e, doğanın içinde de e, kızlar var. Yani benim anladığım kadarıyla. Ve bunlar arkadaşlar görebiliyor musunuz? Böyle yaldızlı parlıyorlar.
Arkadaşlar bir şey gösterebilir miyim size?
Bakın şöyle.
Hem dinleyin hem görün.
Ne o? <laughs> Evet. Şöyle çiçeklerin içinde kızlar. Hemen şöyle hızlı hızlı göstereyim size.
Ya da bana gerek yok ya bundan.
Görebiliyor musunuz? Şu anlık almana gerek yok anneciğim. Bazen böyle yaratıcı bir şeyler yapmak istiyoruz ya. O zaman bize malzeme olur hem o. Ee, kullanırız. Böyle not kartları falan yapıyoruz sizin için arkadaşlar. Hediye kartları yapıyoruz. Onları e, falan kullanabiliriz. Bakın şöyle tavşanlı bir kız var. Yaldızlı olduğu için biraz parlıyor. Böyle siz belki tam göremiyorsunuzdur. Ama arkadaşlar o kadar çok ki şöyle biraz hızlı geçiyorum. Bu arada hiç tekrar eden yok. Hepsi birbirinden farklı. Ee, onu da ekstra beğendim. Çünkü biliyorsunuz bazen hepsinden üç tane dört tane gönderiyorlar. Yine o da iyi oluyor. Size daha fazla hediye edebiliyorum ama yine de böyle hepsinin birbirinden farklı olmasını da sevdim arkadaşlar. Şöyle bir sürü yıldızlı yaldızlı bizim için stickerlar ve hemen aa, şöyle bir tanecik varmış. Onu bu bir taneli arkadaşlar. Bunun bir kere daha birlisini almıştım. Bu sefer bilerek aldım.
Arkadaşlar bari bu benim olsun.
O zaman bilmeden almıştım. Bakar mısınız?
Bari bu benim olsun.
Anneciğim bu bir taneli ama bunu veremem. Bunlar en güzelleri. Yani bunları defterimize yapıştırmamız gerekiyor. Bakın şöyle yakından göstereyim ama kartını alabilirsin istersen. Kartlarını kullanabilirsin. Şöyle çok güzel de bir kartı var arkadaşlar.
Bakayım.
Bakın arkasındaki kızı kesip ondan squishy bile yapabiliriz. Hemen şöyle şunu açalım arkadaşlar bir de. Ee, bunda da herhalde Küçük stickerlar mı var? Neler varmış bakalım bakalım.
Buna da gerek yok.
Tamam anneciğim, istemediklerini almayabilirsin. Biliyorsun bunlardan alman için önce ben videolarını çekiyorum arkadaşlar. Ondan sonra. Ya bu Pink Girl, bu pembe. Bakın her şey pembe. Hemen bakalım Pink Dream Girl diyor. Şöyle içeriğine bir bakalım bakalım. Neler varmış, nasıl stickerlar varmış arkadaşlar. Bunun kartı, aa bakın bunun kartı çok güzelmiş. Bunları işte ben kullanırım.
Hayır, bir bana verin.
Ama tamam, bir tanesini de sana veririm arkadaşlar. Şöyle içinden, ay bunlar çok güzelmiş. <gasps> Ya bir dakika göster.
Kartı bana verin.
Tamam onu sen al. Bir tanesini sen al. Arkadaşlar bu kartlar çok güzelmiş bu arada.
Şu da var, şu da var, şu da üstünde kalmış.
Hayır anneciğim, gözlük o. Dur şöyle göstereceğim arkadaşlarımıza da. Arkadaşlar şöyle bakar mısınız lütfen? Pembe temalı. Ay bisiklet bile var. Ayıcık var ya. İşte arkadaşlar inanılmaz memnun kaldığım bir alışveriş. Gerçekten inanılmaz güzel balonlar. Elif balonlar. Ya anahtar çiçekli, pembişli. Allah'ım, uh daha elimde bir sürü var.
Arkadaşlar, şu an Maşa'nın diyarını yaşıyoruz.
Bakın. Nasıl yani?
Maşa hep böyle mutlu.
<laughs> Ama arkadaşlar ben de çok mutlu oluyorum ya, ne yapayım? Elimde değil yani Elif'ciğim, ne yapayım? Bence bu pembelerin hepsini aynı bir sticker çantamıza koyarız. Ee, hemen şöyle diğerini de açalım arkadaşlar. Herhalde aynı olan değildir değil mi bu dördü de? Çünkü farklı bir kapak fotoğrafı var.
Arkadaşlar ben okuma yazma bilmiyorum. Şurada ne yazıyor?
Allah. Pink Dream Girl, yani pembe rüya kız gibi bir şey. Evet arkadaşlar farklı bu arada, bakın ayna geldi.
Ya da vazgeçtim. Onu verin, bu sizin olsun.
Ha, bu dördünden birini seçersin kızım.
Alın.
Fark etmez hangisini seçeceğini.
Ben bunu istiyorum.
Tamam. Bakın farklıymış arkadaşlar. Ayna şöyle.
Tamam, ben bunu aldım götürüyorum.
Şu kız çok güzel ama bundan az çıktı. Elimden mi düştü? Aa, evet bakın buraya kapalı şekilde elimden düşmüş. Şemsiye var arkadaşlar. Bavul var. Bakın makaronlar var. Ayakkabılar var. Bu pembe kızlar dediğim gibi hepsi aynı yerde dursun. Hemen şimdi üçüncü paketi de açıyorum arkadaşlar. Bir paketten dört tane çıktı. Dört aynı zannettim, değilmiş. Ona ekstra ekstra sevindim. Ve gördüğünüz gibi bu kartlar da çok güzel arkadaşlar. Bu kartlarla size çok güzel hediye kartları yapabiliriz. Şöyle elimden bu sefer düşmesinler. Biraz bakın yeşil tonları da gelmiş bunda mavi, şey pembeye. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Ya ben bunlara hasta oldum. Hemen bunları konsept sticker defteri yapıyoruz ya. O kanalda orada kesinlikle ve kesinlikle harika şekilde kullanmalıyım arkadaşlar.
E, her konsepte gider. Pembe konsepti yapmama gerek yok yani. Ne yaparsam yapayım her konsepte kullanabileceğim harika stickerlar gelmiş ve çoklar. Gerçekten resimde ben böyle hepsinden on tane çıkacak gibi bir şey anlamıştım. Hiç de öyle değilmiş arkadaşlar. Hemen şunu da şöyle açmak istiyorum. Ama galiba video uzun olacak arkadaşlar. E, bölmek zorunda kalacağım dediğim gibi. Şöyle bakın, bu da böyle balonlu bir e, kart, postal diyelim, kartonu var. Umarım böyle bir sürü balonlar vardır içinde. Bakın arkadaşlar. Aa, şu kız çok güzel değil mi? Ben çok beğendim bu arada. Bak bu da çok tatlı. Şu kız da çok güzel. Hepsi güzel. Bakın böyle pencereler gelmiş. Ya Allah'ım, yakından görün şunun güzelliğini lütfen. Böyle bir tatlı kız var. Şöyle bir kızımız var. Böyle bakın bir sürü kalpten elmaslar. Yine kalp. Sevimli ayıcık. Arkasında kurabiyeler kalpli. Şöyle yine bir kalp. Yine bunlar. Bakın arkadaşlar bir balon daha. Aa, bu kız da çok güzelmiş. Saçı çok tatlı. Hemen devam ediyorum. Bakın bu da güzel. Bu da. Ay, hepsi güzel. Hepsi güzel. Hepsine bayıldım. Bayıldım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım şunu da açacağım. Daha sonra bunu ve diğer paketleri diğer videoda açalım. Çok uzun olacak çünkü. Hemen şu küçük sticker'ımı da açayım. Sonra açtıklarımızı dizelim. Yakından bakalım arkadaşlar. Siz de bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu da bakın böyle bir göl e, kenarı seti. Bunları hep konsept e, defterimiz için aldık. Onları şöyle pembeleri çekelim. Onları başka e, yere koyacağım çünkü. Bakın böyle çok ama çok tatlı sazlıklar. Bunları dediğim gibi bunlardan tabii size de hediye edeceğim. E, ama aynı zamanda e, konsept defterimizde de kullanacağız. Bunlar birazcık birbirine benzeyenler zaten. Şimdi biraz karıştı burası. Bir dizelim arkadaşlar. Size yakından gösterelim.
Arkadaşlar ben şunu göster, şunu açmak istiyorum.
Tamam, onu da bir sonraki başka diğer kanalımızdaki videoda atacağız. Bir dizelim şunları arkadaşlar. Her yer çöp oldu. Arkadaşlar şöyle dizdik. Bakın burada böyle güzel kızlar vardı. Burada gölet. Bunların hepsini tek tek dizmedim tabii. Burada Büyülü Orman serisi var. Yıldızlı olan. Burada bir sürü pembeli konseptli pembe kız seti. Burada yine böyle tatlı bir kızımız ve Sanrio karakterlerinin gizli kutusuyla bulut vaşimiz. Gayet güzel bir alışveriş olmuş arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Özellikle diğer kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Hepsini size hediye ediyoruz çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.